Şimdi bu fidanları, şu elimizdeki tüplü fidanları biz daha çok ormanlarımızda çıplak köklü küçük fidanlar dikiyoruz sulayamadığımız için. Bu şekilde e, tüplü olup da e, biraz boylu olan fidanları okul bahçesi ağaçlandırma, cami bahçesi ağaçlandırma, e, yol kenarı ağaçlandırma gibi sulayabileceğimiz yerlerde değerlendiriyoruz. Ve aynı zamanda da e, vatandaşlarımıza da e, dağıtıyoruz. Vatandaşlarımızdan ihtiyaç olanlar e, Seydiköy deposundan bu fidanlarımızı gelip alabilirler. Ne var diye sorarlarsa şu anda elimizde ardıç var, e, göknar var, e, mavi selvi var, kara selvi var. Önümüzdeki günlerde fıstık çamı olacak, sedir olacak. Bu fidanlardan ihtiyacı olan vatandaşlarımız gelip buradan temin edebilirler.
E, peki fidanlar vatandaşlara ücretsiz mi temin ediliyor?
Evet, ücretsiz olarak dağıtıyoruz buradan. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz.
Peki efendim.
Yerine büyük büyük binalar dikiliyor, bahçelerde ağaç kalmıyor.
Onu nasıl değerlendirebiliriz?
Dikmek isteyen vatandaşlarımız gelip bizden talep edebilirler.
Vatandaşlara söylemek istediğiniz bir şey var mı bu konuda diyeyim size?
Evet. Tamam, yani.
Hani gelip alsınlar
Peyzaj olarak tabii.
Bir dakika arkadaşlar.
gitsinler.
E, fidan konusunda e,
Çünkü merkezimiz,
Tamam, onu anladım ben.
ne demek istersiniz?
hani merkezde bayağı ağaç kesiliyor ister istemez.
Şey yapabiliriz. Evet.
E, efendim e, bu fidan ve e, ağaç dikimi konusunda Bucak e, halkına neler söylemek istersiniz? Tavsiyeleriniz var mı?
Şimdi özellikle artık büyük şehirlerimizde evlerin bahçelerinde peyzaj dediğimiz bahçe düzenlemesi epeyce yaygınlaştı. Bu olay Bucak'ta niye olmasın? Bucak'ta bu işi profesyonelce yapan, peyzaj işini, bahçe düzenleme işini profesyonelce yapan meslektaşlarımız var. İsteyenler onlardan da istifade edebilirler. Ama yok hayır bana bunun maddi gücüm imkan vermiyor diyenler kendi bahçelerini bizden bu fidanları temin ederek köşelere birer ikişer fidan dikebilirler.
E, yani yeşil alan, evin etrafında yeşil alan oluşturmak her türlü mümkün.
Ee, tabii.
E, vatandaş yapmak istese.
Yani kesinlikle. Yani daha yeşil bir Türkiye için, daha yeşil bir memleket için niye olmasın?